Arda Güler maç esnasında burnunu kaşıdı.
Nasıl olabilir böyle?
Muhtemelen bu Fenerbahçe'ye geri döneceği anlamına geliyor. Messi maç öncesinde küfür ettiği için çarpıldı ve maça böyle devam etmek zorunda kaldı. Gerçekten çok yazık. Of of. Yani son zamanlarda sayamayacağım kadar futbol kanalı türedi. Hepsi de kafasından öyle senaryolar yazıyorlar ki film senaristi olurlar o derece. Ama hepsi Eagle beş taklidi olduğu için ve bu video stilini Türkiye'ye Eagle beş getirdiği için bugün konumuz sensin Eagle beş. Şimdi bu arkadaş hakkında şunu söyleyebilirim. Gerçekten iyi birine benziyor. İnsanları konuşmasından, hal ve hareketlerinden az çok nasıl biri olduğunu anlayabiliyorum. Ve açıkçası Eagle beşin iyi birisi olduğunu düşünüyorum. Zaten bugün burada eleştireceğimiz şey kişiliği değil, içerikleri. Videolarında sansürsüz bir şekilde kullanacağım. Açıkçası telif atacağını da düşünmüyorum. Hemen bilmeyenler için bir tane videosunu sizlere izleterek başlayalım.
Mauro Icardi yemiyor, içmiyor, antrenmanlarda derinlere dalıyor, oldukça moralsiz. Hayatımın aşkı dediği Wanda Nara bugün ondan ayrıldığını açıkladı. Bir nevi terk etti. Icardi ayrılığı kabullenememiş, boşanmak istemiyormuş ama nafile. İnsanlar ona başka birini bulur, sorun değil yazıyor ama Icardi sadece bir kişiyi istiyor. Futbol dünyasının dışlanmış çocuğu karısı Wanda tarafından da dışlandı. Artık geriye tek aşkı Galatasaray kaldı.
Evet Sayın Eagle beş, sanırım Icardi ile birebir konuşma fırsatı buldunuz. Ve adam sana geldi dedi ki Eagle beş, biliyor musun antrenmanlarda hiç yemek yiyip içmiyorum ya ben. Aa, içmiyorum ya. Yani kendisi de bunu reddetmez. Kafalarından senaryo atıp içerik oluşturuyorlar. Ama bu arkadaşın en büyük yeteneği görselleri çok iyi kullanması. Harbiden bir haber videosu için kullanılabilecek en iyi görselleri kullandığı için insanlar çıkıp da şey demiyor. Allah Allah, bu adam nereden biliyor lan Icardi'nin yemek yemeyip içmediğini? Şey arkadaşlar, Discord sunucunda hiç arkadaşım yok.
Alo?
Gelsenize, sesle sizi bekliyorum.
Kimse var mı? Alo?
Hadi ikiletmeyin lan. Gelin videonun açıklama kısmından şu Discord'a gelin, sohbet edeceğiz, adam akıllı iki kelam edeceğiz.
Aldatmaz dedik aldattı. Beşiktaşlı dediğimiz Cenk Tosun Fenerbahçe'ye imza attı. Belki Beşiktaş onu istemedi ama o bu takımın efsanesiydi. Buna rağmen ezeli rakibimiz Fenerbahçe'ye gitti ve ilk fırsatta biyografisinden Beşiktaş'ı sildi. Beşiktaş'tan en çok kime güveniyorsun deseniz bir Necip, iki Cenk derdim. Ancak bugün kimseye güvenmemem gerektiğini anladım. Süper Lig yaşayanlar sezonuna bir yenisi daha eklendi. Umarım Tüpraş Park'ta Beşiktaş'a gol atamazsın Cenk.
Ya mesela videonun sonunda yorumlarda drama yaratmaya çalışmışsın. Cenk Tosun profesyonel bir futbolcu ve hiçbir oyuncu tek bir takıma çakılı kalacak diye bir şey yok. Ama bir kişi de olsa, ki bu shorts elli bin like almış, sen bu adamın üstünde manipülasyon oluşturmuş oluyorsun ve bunu etkileşim için yapıyorsun. Bak ben haber yapmanda herhangi bir problem görmüyorum. İçeriğin sonuçta bir alıcısı var. Bu yüzden futbol haber içeriklerine karşı değilim. Aslında her içeriğin bir alıcısı var. Cringe olmadığı sürece hiçbir içeriğe karşı değilim. Zaten bugün ünlü olmak istiyorsanız, şaka yapmıyorum, gidin futbol içerikleri üretin. Çünkü halkımızın ince çizgisidir futbol. Böyle futbol deyince duyguları kabaran bir halkımız var. İşte Eagle beş gibi kanallarda bundan yararlanıp güzel aboneler, izlenmeler ve paralar kasıyorlar. Kimsenin parasında da gözüm yok ama yaklaşık olarak on ay önce atmış olduğu videoda ortalama yanlış hatırlamıyorsam yüz elli bin iki yüz bin abonesi varken geliri aylık yetmiş bin T L'ydi. Ve şu an bu adamın bir buçuk milyon abonesi var. Aylık gelirini konuşmak bile istemiyorum. Yani şu tarz içerikler üreterek bu kadar fazla para kazanması absürt. Aslında buna değinmek istedim. Ama bu konuda kendisini de takdir etmek lazım. Ben YouTube'da gelirini açıkça söyleyen bir kanala rastlamadım. Bu konuda şeffaf olması iyi bir şey. Bu yüzden iyi birisi olduğunu düşünüyorum dedim. Ama üretmiş olduğunuz içeriklerin hepsi short abuse. Yani ileride adam yerine konmak istiyorsan Eagle beş, içeriklerini bu tarzda üretme. Çok potansiyelli birisin ve içeriğini düzgün bir şekilde satabilecek birisin. Böyle aralara senarist eklemeler yapmadan da izlenecek birisin. Bence bu tarz içeriklere hiç gerek yok. Bunun yanında türeyen kanallardan da bahsedeyim. Aynen Eagle beş gibi yapıyorlar. Kafalarından senaryo uydurup abone kazanmaya çalışıyorlar. Ve ben hala sosyal medyada futbol içeriğiyle tutmayan birisini görmedim. Peki ben konuşuyorum da bunun doğrusu ne? Ben sana mesela Icardi içeriğinin nasıl üretilebileceğini göstereyim. Bak sadece otuz saniyelik araştırmayla şöyle bir video yapabiliyorsun. Wanda Nara Icardi'den ayrılıyor. Ayrılma sebebini mental sorunları olarak açıklayan Wanda Nara, ayrıldıktan sonra eskiden aralarında bir şey olduğu söylenen yabancı rapçi Legante ile buluştuğu söyleniyor. Acaba çocuklarına ne olacak merak etmedim değil. Bak şöyle bir metinde sahte bir şey söylemeden etkileşim alabileceğin videolar hazırlayabilirsin. Etkileşim kasmak kötü bir şey değil ama yanlış şekilde kasmak kötü bir şey. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Çünkü size ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Esenlikle kalın.